Kripto Destekli Asas bölüm dokuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bölümü çok keyifli açıyorum. Neden çok keyifli açıyorum? Çünkü hedefimize ulaşmak üzereyiz. Eksimiz görüyorsunuz doksan dokuz nokta yirmi oldu. Sabah saat on birden beri iki yüz yirmi üç K X geliyor arkadaşlar bir mob'dan. Bakın. Amblem falan hiçbir şey yok. Şavla falan basılı değil. Biz günlerdir boşu boşuna burada şavla basıyormuşuz. Şöyle oldu tabi, bilmiyorduk böyle bir şey olacağını. Ex Event başladı. yirmi üç Ocak işte Rese haftaya Perşembe gününün gecesine, yani Çarşamba ile Perşembe'ye bağlayan gece Res oluyor ya, bir artı bir etkinliği başlayacak. O zamana kadar yüzde otuz Ex Event var abi. Yani müthiş bir bonus bu. Biz seksen üç level sınırımıza, hedefimize geldik. Ama ben bunu değerlendirmeyi düşünüyorum. Çünkü bu etkinlik müthiş bir etkinlik. Bunu bir daha bir yerde bulamayız. Titan'da kasmayı düşünüyorum. Yani sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Burada sıkılır mısınız bir hafta daha kalsak? Ee, gidebildiği kadar gitmesini istiyorum. Eksin ki zaten bir beş gün var. beş günde yüzde elli kasar mı? Ne kadar kasar hiçbir fikrim yok. Ama bundan olabildiğince faydalanmak istiyorum. Ve ayrıyeten ben yan bilgisayardan kendime bir Priest yapacağım. C Z'ye çıktığımız zaman Undi alabilmek için hem de pazar çarı olarak kullanırız. Burada bastığımız ettiğimiz şeyleri o karaktere yükleriz, göndeririz. Orada, e, karakterimizi pazara koyarız. C Z'ye götürür kendimize Undi atarız. Hazır bir artı bir etkinliği varken çok basit bir şekilde kasarız diye düşünüyorum onu. Ve bu karakterimizin yanına da bir Warrior yapmayı düşünüyorum. Belki ileride Asas'tan sıkılırız. Serimizi Warrior serisine çevirmek isteriz. Direkt itemlerimizi satıp Warrior şey yaparız ama tabii bunlar uzun süre, çok uzun süre sonra olacak şeyler. Ben bir müddet Asas oynamayı planlıyorum. Bunlar için bir anket açarım veya yorumlarda da belirtebilirsiniz. Hani Priest kas veya Warrior kasma boşver gerek yok gibi şeyler söyleyebilirsiniz. Şimdilik devam ediyoruz. Ben birazdan dışarı çıkacağım. seksen üç dışarıda çıktığımız zaman olmuş olur muhtemelen. seksen üç olmadan önce, dışarı çıkmadan önce bir kayıt açayım dedim. Tekrardan önemli gelişmelerde kayıt açarım ben arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Expert'imiz durmuş. Yaklaşık iki gündür hiç durmadan slottayım. Eksi yüzde otuza dayandı. Daha kesme görevlerimizin hepsi duruyor. C Z chat'imizin, e, Lüfer chat'imizin hepsi duruyor. Yani bunlar bizi direktman rap bire atacak şeyler. Ee, şimdilik durduk. Bugün pazar. Ben de sıkıldım artık kaç gündür X'te. Parti durmuşken bir pazara geçeyim dedim. sıfır dörde geçtik. sıfır dörde geldiğimiz zaman ne yaptığımızı <laughs> çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Burada bir katladığımız paramız var. altı G B'miz. Ee, şimdi şöyle slottayken üstünde bayağı nakit birikti çöplerden falan. beş yüz elli M'e düşmüştü burası. Ben Shao'la falan almak için oradan nakit çekmiştim. Yani velhasıl kelam burada bizim temiz kuru altı G B paramız var ve burada bir yeşil kutumuz, bir blue gemimiz, bir black gemimiz, iki tane busumuz ve beslerimiz var slottan gelen. Bunları zaten biliyorsunuz. Bir de şöyle ben slottan gelen Warrior F P'leri buraya ayırdım. Hani belki basarız, bilmiyorum. Hani belki de basmam, kararsızım. Onlar şimdilik dursun. Bir de önceki videoda kaydını almadığım şu tattolarımız var. Tatto iki zannediyordum ben, bir tane düşmüş ya. Tüh, buff petimiz var iki tane. Neyse, bugün eğer paramızı katlayabilirsek tekrardan bir çark çeviririz. Ben şimdi bu altı G B parayı üzerime alayım. Şöyle ufaktan bir Marolon'a geçeyim. Tekrar kaydı açarım arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu yeşil kutumuzu kırdıralım. Geçen bölümde yaptığımız gibi. İnşallah bir H B falan atarsın da veya Dark Vein. Bir basarız kanka onu. Hop dedik. Unik ama böyle bir unik. Kanka ne kadar şekilsin ya. Şöyle koyalım bakalım. Neyse, iki tane gemimiz var. Belki oradan bir unik alırız. Önce bu arkadaşımızı kıralım. En kötü bu satar derken en kötüsünü attı. Blue Gem. Hadi oğlum. O da bir şey vermedi. O buz verdi. Tamam. Bunu ayırıyoruz. Şöyle şurada tutuyoruz bu ikisini. Bunlar hep lazım olacak bize. Şimdi ben bir araştırma yapayım. Ne basacağımıza bakayım. İnşallah bugün de yüzümüz güler. Tekrardan itemleri çekerken kayıt açarım. Arkadaşlar şimdi ben ufak bir araştırma yaptım. Gene Dragon Mithril'den gideceğiz. Ee, ama şöyle Dragon Göğüslük bak görüyor musunuz? yüz altmış M artı bir. Artı altısı dört yüz altmış M. Bu arkadaşa P M attık ama A F K sanırım. Bunu bir çekelim abi. yüz altmış M gayet iyi. İnşallah bu arkadaşımızı geçirmeye başarırız. Böyle koyduk şimdilik bunu. Bir de abi şöyle yapacağız. dört yüz elli M paramız kaldı. Mitril dedik. Şimdi Mitril Pauldron'un da en düşüğü yüz altmış M artı altısı bunun da yüksek fiyatlarda. Şöyle bakın dört yüz kırk M. Yani şöyle düşünüyorum. üç G B harcayacağız. Tamam ya, bir tanesi geçerse artı yapmış oluruz. Şimdi bir ama şöyle bir bakıyorum. Hani kafalık alsak. Tamam, biz göğüslük çekelim ya. Bu arkadaştan. Şu göğüslüğü alalım. yüz altmış üç M. üç yüz yirmi üç M para harcadık şu an burada. V B alacağız arkadaşlar. Weapon Breaker. En düşük yedi M. Şöyle bir. Şöyle iki. Tamam. Ben şimdi bunları artı üçe geçireyim. Tekrardan kayıt açayım arkadaşlar. Evet, şimdi itemlerimin hepsi artı üç. Şöyle. dört tane de yakmalığım var. Şöyle kafadan bir artı dörde atıyorum abi mitrili. Tamam. Şunu da atıyorum. Yapma be. Yapma be kanka. İki tane artı dört verseydin ne güzel rahat rahat basacaktık. Artı dörtten çok korkuyorum yani. O yüzden direktman başta bitsin diye atıyorum ama. Neyse bakalım. Şimdi iki tane artı dördümüz geldi. V B'lerden V B birini artı beşe gönderdik. Geldi. Sen de git bakalım.
Sen de geç. Abi ne oluyor ya? Yani dörde bunu yakıp iki tane artı altı vermen de müthiş yani. Bunları ayıralım. Şöyle. İki tane daha V B çekelim. Ben hemen geliyorum. Evet, yeni V B'lerimiz de artı üç. Şöyle gönderelim. Yandan bir yakmalıkla mitrili atacağım. Evet, şimdi burada bir yakmalık yakıyoruz. Hadi koçum, üzme bizi. Şöyle beşinci slotta gel bakalım. Çok güzel. Şimdi bu V B'mizi de gönderiyoruz. Sen de mi altıya geleceksin? Yandı. Bir yakmalığımızı attık. altıncı slotta bir preview. Üzme bizi. Gel buraya oğlum. Çok güzel. Şimdi sesli düşünüyorum. dört yüz küsür M bu. Artı altı V B'ler ne kadar acaba? yirmişer M'de bunlar desek. dört yüz yirmi. Yani kârdayız. Doğru mu? Hemen bakalım. Bozalım burayı abi. dört yüz kırk M. dört yüz yirmiye bunlar gitse. Yani o gitse. V B'lere bakalım. yirmi üç M. yirmi M'de onlar desek. dört yüz yirmi, yirmi yirmi daha kırk. dört yüz altmış M. Ne kadarımız vardı? Hemen şöyle hesabımızı yapalım. altı yüz sekiz M vardı galiba. iki yüz otuz beş buradan. dört yüz altmış buradan. Yani bir seksen yedi M kar etmiş olacağız. Neredeyse bir G B. Bence duralım. Fazla abartmayalım. Ee, bir tekrardan şöyle bir bunu görelim. Artı altı. Yani bunu şimdi yediye atsak yanarsa üzülürüz. Yani üç buçuk G B paramız gitmiş olur.
Artı yedisine kadar sekiz G B mi? <laughs> Bence ben şöyle yapayım. Biraz durayım. Biraz gezeyim. Expert falan var mı? Çünkü şöyle yapacağım. Ee, Ex Event varken R S'e kadar bunu değerlendirmek istiyorum. Çünkü böyle bir Ex Event bir daha bulunmaz. Ee, R S'e kadar slotlarda A F K şekilde kasmayı planlıyorum. Çünkü hani karakterimizi direktman Rep bir olarak başlamış olacağız. Zaten Rep bir olunca da biliyorsunuz skill'ler sıfırlanıyor. Şey, görevler sıfırlanıyor. Görevleri de yaptığımız zaman neredeyse yüzde elli altmış kadar X kasılıyor. Yani rahatça Rep ikiye geçeriz. Yani benim düşüncem bu yönde. Farklı bir düşüncem olursa hani tekrardan bir kayıt açarım. Ama şimdilik böyle düşünüyorum. Sizin de eğer farklı düşünceleriniz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi pazardayken iki tane M D'yi pazara koyup şey V B'yi bir de Mitril'i pazara koyup A F K olmuştum biraz. İki tane V B yirmi üç M'den koymuştum. Satılmış ikisi birlikte. Üzerime her bir tanesinden yirmi iki M üç yüz K para gelmiş. Kaydı açacaktım. Oyun bir tuhaflaştı. Bir D C oldu, bir şey oldu. O ara ekran görüntüsü de alamadan D C oldum ve oyuna girmedi saatlerdir. Bir oyunda bir saçmalık var. Bunun neticesinde ben de A F K oldum. Dışarı çıktım geldim. Şimdi oyun yine güç belada olsa aldı. Slotları gezdim. Expert'i bulamadım. Baktım T B T C görevi yapıyorlar. Ben de boş duracağım, bunu yapayım dedim. Bastığımız Mitril bankada duruyor. Bir problemi yok. Onu satacağız. Şimdi şöyle. Mitril'den üç yüz doksan M teklif geldi, vermedim. üç yüz doksan M hemen şöyle hesap makinemize alalım. üç yüz doksan diyelim. Artı yirmi iki M üç yüz K V B'lerin tanesinden gelmişti. yirmi iki artı yirmi iki dersek dört yüz otuz dört M bastığımız itemler yapıyor. Üstümüze bakalım ne kadar paramız var. Şöyle pardon. Artı iki yüz seksen dedik. yedi yüz on dört. Eksi altı yüz sekiz M'le başlamıştık. yüz altı M bir G B bir karımız olmuş. Tertemiz abi. Onu şimdi artı altı mitrilli bankada tutuyorum.
Ya pazara koyar satarım, ee, ya basarız bir dahaki bölümde falan. Şimdilik böyle görev yapıyorum. Bir de ben ekse yattım. Saçma sapan bir şekilde eksimiz düştü. Rez de bulamadım. Sonra kalktım sinir olup falan. Şu an karakterimizin son durumu böyle. Tekrardan yeni gelişmelerde kayda gireceğim. Şimdi arkadaşlar ben göreve başlamadan önce slotları gezdim. Slotları gezerken parti başkanlarına P M bıraktım. Yer olursa yazın diye. Bir arkadaşımız P M attı. Dedi ki parti sıkıntıda, iki tane D C var, acil gel. Ben de mecburen görevi yarım bıraktım. İlk tur yapmıştık. İkinci turun T B'sini kestik. T C geçince P M geldi. Ben de görevi verip T B görevini verip ikinci tur T C'yi yarım bırakıp koşa koşa slota geldim. Şimdi oturduk buraya abi. Res'e kadar muhtemelen burada dururuz. Bir problem çıkmazsa inşallah. Şimdi karakterin son durumu böyle şu anlık. Bunun haricinde seriye olan ilginiz, desteğiniz için size gerçekten çok teşekkür ederim. Bu desteği gördükçe çok fazla motive oluyorum. Daha fazla gaza geliyorum. Daha fazla iyi işler yapmak istiyorum. Şimdi size bir sorum var. Karaktere önümüzdeki bölümde bir item eklemek istiyorum. Sizce bu item ne olmalı? Son bir güncelleme geçeyim karakter hakkında seriye yeni başlayan arkadaşlarımız için. Pusumuz bu şekilde, burayı tamamlayacağız. Bunun haricinde kok sıfırlarımız var. yedi mitre setimiz var. Kok sıfırlar, küpeler harici takılarımız old bu şekilde. M D'miz dokuz, V B'miz sekiz. İlk bölümden beridir. İzleyicilerin yorumları, önerileri benim için gerçekten çok önemli. Bu bölümün altına nasıl ilerlemesini istiyorsanız o önerilerinizi yazarsanız önümüzdeki bölümler buna göre şekillenir. Sizden ricam bunu belirtin. Bölümü burada kapatalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.